Sevgili öğrencilerim tekrardan merhabalar. Geçen dersimizde cümlenin ögeleri konusunu işlemiştik. Temel ögeleri anlattım sizlere, yardımcı ögeleri anlattım. Ögelerle ilgili genel özellikleri sizlerle paylaştık. Bu dersimizde ögeler konusuna devam edeceğiz. Ögelerle ilgili bilmemiz gereken bazı uyarılar var, önemli püf noktalar var. Bunları sizinle paylaştıktan sonra soru çözeceğiz. Peki, slaytımızda birinci örneğimizde demişiz ki arkadaşlar, birinci uyarımızda bir cümlede özne, nesne, dolaylı tümleç, zarf tümleci açıklayıcısıyla birlikte kullanılabilir. Bu bir soru kalıbı. Uyarı aynı zamanda bir soru kalıbı. Şöyle diyebilir: aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesne veya dolaylı tümleç veya zarf tümleci açıklayıcısıyla birlikte kullanılmıştır? Yani şöyle bir örnek görürseniz arkadaşlar, uzun zamandır, uzun zamandır görmediğim insanı, görmediğim insanı, virgül, kardeşimi, yine virgül, özledim dersem, bu cümleyi nasıl ögelerine ayırırız? Geçen dersimizde söylemiştik. Öge bulunurken ilk başta yapmamız gereken özellik neydi? Yüklemi bulup altını çizmek. Özledim yüklem. Özleyen kim? Ben, gizli özne. Neyi ve kimi sorularından birine cevap veren ögemiz varsa neydi arkadaşlar? Belirtili nesneydi. Kimi özledim? Uzun zamandır görmediğim insanı demiş. Ardından virgül var. Sonra bu insanın kim olduğunu bize açıklamış. Kardeşimi demiş. Buradaki kardeşimi sözcüğü belirtili nesnenin açıklayıcısı olarak kullanılmıştır. Noktalama işaretleri konusunda göreceksiniz sevgili arkadaşlarım. Okulda da bunu eminim ki işlediniz. Ara sözlerde veya açıklayıcısı olan ögelerin başında ve sonunda ya iki tane virgül kullanırız ya da iki tane kısa çizgi kullanırız. Her iki kullanım da doğrudur. Bu yazmış olduğum cümlede dediğim gibi nesne açıklayıcısıyla birlikte kullanılmış. Peki diğer bir örneğimize bakalım. Demiş ki çocukluğumun geçtiği şehri Kütahya'yı çok özlüyordum. Özlüyordum yüklem. Özleyen kim? Ben. Gizli özne. Neyi özlüyordum? Çocukluğumun geçtiği şehri. Yani sizin yerinizde olsam burada yani sözcüğünü kullanırım. Yani bu şehir hangisi? Kütahya. Burada yine nesne açıklayıcısıyla kullanılmıştır. Bir de arkadaşlar ara sözler her zaman bir cümlenin ögesi olmak, bir ögenin açıklayıcısı olmak zorunda değil. Öge dışı unsur da olabilir. Şunu unutmayın, öge dışı unsurlarla ilgili soru çıkarsa, yani bir cümlenin ögeleri bulunurken arkadaşlar ara sözler bu şekilde öge dışı olmayan ara sözler, bağlaçlar ve ünlemler arkadaşlar bunlar öge dışı unsurdur. Öge dışı unsurdur. Yani mesela şöyle bir örnek görseniz, bu akşam sizinkiler aslında konuşma da gitti, beni aradı demiş. Aradı yüklem, arayan kim? Sizinkiler özne. Ne zaman aradı? Bu akşam zarf tümleci arkadaşlar. Kimi aramış? Beni, belirtili nesne. Peki aslında hoşuma da gitti demiş. Bu araya girmiş başka bir söz, iç cümle ama hiçbir öge değil. Bu cümlenin ögeleri bulunurken arkadaşlar aslında hoşuma da gitti sözünü görmeyeceğiz. Bunu görmeden ögelerine ayırmamız mantıklı olacak. Peki hitaplar, ünlemler dedik ki öge dışı unsurlardır. Şimdi size şöyle bir örnek yazsam. Desem ki gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar. Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar. Yalnız gezen yıldızlar. Yeryüzünde sizin kadar yalnızım desem, yeryüzünde sizin kadar yalnızım. Bu yazmış olduğum cümleyi ögelerini ayırırsak nasıl ayırabiliriz? İlk başta arkadaşlar yüklemi bulacağız. Yalnızım yüklem. Yalnız olan kim? Ben. Gizli özne. Nerede yalnızım? Yeryüzünde. Dolaylı tümleç, farkında mısınız? E, D ve deneklerinden birini almış. Ne kadar yalnızım? Sizin kadar. Ölçü bildirmiş, zarf tümleci. Peki hocam şu gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar kısmı ne olur? Bu arkadaşlar yıldızlara seslendiği için. Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar, yeryüzünde sizin kadar yalnızım diyor. Burada seslenme olduğu için buna ünlem diyoruz. Ünlem değeri kazanmış. Ünlem olduğu için de arkadaşlar öge dışı unsurdur. Burayı hiçbir öge olarak alamayız sevgili arkadaşım. Peki arkadaşlar beni dinleyin demiş. Mesela arkadaşlar bugün erken geldi dediğim zaman arkadaşlar sözcüğünde bir seslenme var mı? Yok, özne olur. Arkadaşlar beni dinleyin dediğim zaman arkadaşlara seslenme bildirdiğim için arkadaşlar sözcüğü ünlemdir. Yani ünlem demek sadece eyvah, ah, of, vah gibi e, duygu belirten sözcükler değildir. Seslenme bildiren sözcükleri de ünlem olarak almak zorundayız. Diğer bir kuralımız arkadaşlar diyor ki devrik cümleler kurallı cümleye dönüştürülürse ögeler daha kolay bulunur. Bu çok önemli. Şöyle önemli. Hani devrik bir cümleyle karşılaştığımız zaman bunun bize ögesi sorulduğu zaman arkadaşlar mesela bu tahtadaki örneği buraya yazayım. Hakkıdır. Hakka tapan Milletimin istiklal desem arkadaşlar. Şimdi bu yazmış olduğum örneği arkadaşlar şu şekilde ayırsak, istiklal hakka tapan milletimin hakkıdır şeklinde kurallı bir cümleye çevirdiğimiz zaman arkadaşlar, istiklal milletimin hakka tapan milletimin hakkıdır. Hakka tapan milletimin hakkıdır. Şurası yüklem. Ne? İstiklal. İstiklal sözcüğü burada özne olur. Ama bu şekilde ayırmazsak, yani devrik bir cümleyi kurallı bir cümleye çevirmezsek cümlenin ögelerini yanlış ayırabiliriz. Buna dikkat edelim. Diğer bir uyarımızdı. Peki canlar, ciğerler, kuzu sarmalar, güzel insanlar. Diğer bir kuralımız şu. Soru anlamının mi edatıyla sağlandığı cümlelerde mi hangi ögeden sonra gelmişse o ögeyi buldurmaya yöneliktir. Hani mesela şöyle soru kalıpları var ya, aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru ötekilerden farklı bir ögeyi buldurmaya yöneliktir. Böyle bir soruyla karşılaşırsak ve soru cümlesinin içerisinde mi edatı varsa mi'yi görmeden cümle ögelerini ayırın. Mi hangi ögeden sonra kullanılmışsa onu buldurur. Yani şöyle desem, beni mi sordu bu adam desem arkadaşlar, bu cümleyi nasıl ögelerini ayırırız? Sordu yüklem. Soran kim? Bu adam özne. Kimi? Beni nesne. Peki cümleyi bu şekilde ögelerini ayırdık. Mi soru edatı hangi ögeden sonra kullanılmış? Nesneden sonra kullanılmış. O zaman bu cümlede öge, yani soru hangi ögeyi bulmaya yönelik olur? Nesneyi bulmaya yönelik olur. Burada arkadaşlar bir tane, biraz sonra belki o slaytımızda da var ama yine bir örnek vereyim bununla ilgili. Öğrencilerimizin en zorlandığı kısım şurası arkadaşlar. Mesela desem ki İspanya nerede? Soru. Bu soruya bir cevap versem, Avrupa'da desem. Ve şöyle bir soru kalıbı olsa, desek ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru ötekilerden farklı bir ögeyi buldurmaya yöneliktir? Burada İspanya nerede sorusuna verilen cevap Avrupa'da ya. Avrupa'da sözcüğü hangi ögeyi buldurmaya yönelik? Böyle üstünkörü baktığımız zaman Avrupa'da E, D ve deneklerinden birini almış. Aynı zamanda yer bildirmekte. Dolayısıyla bu nedir? Dolaylı tümleçtir diyebilirsiniz. Ama yanlış. Bu cümlede arkadaşlar Avrupa'da sözcüğü yüklemdir. Yani bu soru yüklemi buldurmaya yöneliktir. Bunu nasıl anlayacağız? Soru sözcüğü cümle içerisinde hangi öge ise onu buldurur. İspanya nerededir? Ek fiilin geniş zamanı olan dir düşmüş. Dolayısıyla bu Avrupa'dadır demek istemiş. Avrupa'dadır sözcüğündeki dır düşmüş ama yine yüklem görevinde kullanılmış. Yani şu iki örnek arasındaki farkı bilin. Bu işi kim çözer?
Bir de şöyle söylesem arkadaşlar. Bu işi çözen kim? Birinci yazmış olduğum soruya baktığınız zaman çözer yüklem değil mi? Yüklem. Kim sorusu özneyi buldurmuyor muydu? Bulduruyordu. Peki ben kim yerine bir isim yazsam, bu işi Ahmet çözer desem. Arkadaşlar Ahmet sözcüğü burada özne görevinde kullanılır mı? Kullanılır. Dolayısıyla bu cümlede soru özneyi buldurur bize. Peki alttaki örneğe bakın. Bu işi çözen kim? Bu cümlenin yüklemi kim? Hatta kimdir? Dir düşmüş. Bu soruya cevap verelim. Bu işi çözen Ahmet Tir deriz veya Ahmet deriz arkadaşlar. Şuradaki Ahmet sözcüğü, Ahmet'tir sözcüğü yüklem olduğu için arkadaşlar soruda yüklemi buldurmaya yöneliktir. Bu ikisi arasındaki farkı anlatabildiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Peki devam edelim. Diğer bir uyarımız şu. Cümlede vurgulanmak istenen öge sorulduğu zaman, yani aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne vurgulanmıştır, zarf tümleci vurgulanmıştır, yüklem, e, yüklemden hemen önceki ögeye bakacağız. Vurgulanan öge yüklemden önce kullanılan ögedir. İhtiyacınız olan her şeyi burada bulabilirsiniz. Burada bulabilirsiniz yüklem, altını çizdim. Peki kim, siz, nerede sorusuna cevap veren burada sözcüğü cümle içerisinde arkadaşlar dolaylı tümleç ve yüklemden hemen önce kullanıldığı için dolaylı tümleç vurgulanmıştır. Şöyle bir soru kalıbı çıkar karşınıza. Der ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde ötekilerden farklı bir öge vurgulanmıştır? Cümle ögelerini ayırdık. Yüklemden hemen önce kullanılan ögeye bakarsak soruyu çok rahat çözebiliriz. Peki geldik şimdi sorularımıza. Arkadaşlar bu sorularla ilgili şunları söyleyeyim. Geçen dersimizde de sizlerle paylaşmıştım. Şimdi ögelerle ilgili temel özellikleri bileceğiz. Bu ayrı, önemli. Ama ögelerle ilgili çokça alıştırma yapmamız gerekir. Çokça soru çözmemiz gerekir. Ne kadar çok soru çözersek arkadaşlar konuya o kadar hakim oluruz. Sizden ricam bu konuyla ilgili böyle on on beş tane değil, en az dört beş test çözmeniz gerekir. Özellikle bu Milli Eğitim Bakanlığımızın kazanım testlerini çözün arkadaşlar. Hem on birinci sınıfta var hem de on ikinci sınıf T Y T hazırlık sorularında da var. Onları çözerseniz işimiz daha da kolay olur. Peki bu sorumuza bakalım. Demiş ki bu kitap cümlesi aşağıdakilerin hangisi tamamlanırsa bu kitap sözlü özne olarak kullanılmış olur. Basit bir soru. Sözlü özne olabilmesi için yüklemin edilgen çatılı olması gerekir. Yani il ineklerinden birini alacak, işi yapan belli olmayacak. Peki daha önce okuduklarıma hiç benzemiyor. Benzemiyor, e, benzemiyor yüklem. Benzemeyen neymiş? Bu kitap özne. Arkadaşlar benzemek sözcüğü il ine eklerinden birini almış mı? Almamış. Yani Edilgen çatı eklerinden birini almadığı için gerçek öznedir. Uzaklaştırıyor. Uzaklaştıran ne? Kitap. İl in eklerinden birini almadığı için bu da gerçek öznedir. Peki C şıkkımıza bakalım. Bu kitap okuyucular tarafından ilgiyle takip ediliyor. Takip edilen neymiş? Bu kitap. Buradaki kitap sözü artık özne olmaktan çıkmış arkadaşlar. Dolayısıyla yani özne olmaktan çıkmış derken işi yapan olarak bunu artık alamayız. Sözüm ona özne olmuş. Takip edilen neymiş? Bu kitap özne ama sözde özne, işi yapan değil. Peki takip edilen sözü il in eklerinden birini almış mı? Almış. Dolayısıyla etmekten edilmek ee, sorumuzun cevabı C şıkkı olur. Sözde özne görevinde kullanılmış olur. Az önce anlattığım bir yer vardı dedim ya, vurgulanan öge sorulduğu zaman yüklemden hemen önceki ögeyi bulacaktık. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ötekilerden farklı bir öge vurgulanmıştır? Peki yüklemden önceki ögeleri ayıralım. Size kısa bir hikaye anlatayım. Anlatayım yüklem. Anlatan kim? Ben. Kime? Size. Dolaylı tümleç. Ne anlatayım? Kısa bir hikaye burada nesne görevinde kullanılmış. Dünden beri haber bekliyor. Bekliyoruz yüklem. Bekleyen kim? Biz. Ne bekliyoruz? Haber nesne. Onlara birkaç örnek gösterdim. Gösterdim yüklem. Kim? Ben. Ne gösterdim? Birkaç örnek. Belirtisiz nesne. Peki D şıkkına bakalım. Bize sorunu çözecek biri gerekiyor. Gerekiyor yüklem. Gereken ne? Arkadaşlar sorunu çözecek biri. Dolayısıyla burası özne görevinde kullanıldığı için diğerlerinden farklı vurgulanan öge bu cümlede nesnedir. Konuyu anlamak için soru sordum. Sordum yüklem, soran kim? Ben. Ne sorusuna cevap veren sözcüğümüz nedir? Ne sordum? Soru. Soru burada belirtisiz nesne görevinde kullanılmıştır. Peki diğer bir sorumuza bakalım. Cevabı bildiği sorular soran insanların tavrıdır bu. Bu cümlenin ögeleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir demiş. Devrik bir cümle, devrik cümleleri arkadaşlar kurallıya çevirirseniz ve söz öbeklerine dikkat ederseniz soruyu doğru çözeriz. Cevabını bildiği sorular soran insanların tavrı. Yüklem arkadaşlar bu özne olur. Nasıl tavır? Veya şöyle diyeyim, nasıl insanlar? Cevabını bildiği sorular soran insanlar. Şurası bir sıfat öbeği. İnsanların tavrı belirtili ad tamlaması. Tamlayanı sıfat almış, belirtili ad tamlaması cümle içerisinde yüklem görevinde kullanılmış. Bu sözcüğü de özne olduğuna göre sorumuzun cevabı arkadaşlar e, yüklem ve öznedir. Yani C şıkkıdır.
Hangisinde dolaylı tümleç yoktur demiş. Peki dolaylı tümleç olabilmesinin özelliği neydi? E, D ve D eklerinden birini alacak. Yani yönelme, bulunma, ayrılma eklerinden birini alacak. Yer, bulunma, ayrılma bildirecek. İnsan heyecanlandığında bildiğini de unutuyor. Unutuyor yüklem. Unutan kim arkadaşlar? İnsan. Ne zaman unutuyor? Heyecanlandığında. Bakınız burada da ekini almış ama heyecanlandığında sözcüğü zaman bildirdiği için heyecanlandığında sözcüğü dolaylı tümleç değildir, zarf tümlecidir. Dolambaçlı yollarda hep onu aradım. Aradım yüklem. Arayan kim? Ben. Nerede? Dolambaçlı yollarda bulunma bildirdiği için burası da yine dolaylı tümleçtir. Annem arabada uzun süre beni beklemiş. Beklemiş yüklem. Kim? Annem. Nerede beklemiş? Arabada. Arabada da ekini almış. Yer bildirmekte. Dolaylı tümleç. Türkülerime adını verdim. Verdim yüklem. Neye arkadaşlar? Türkülerime yine yönelme eki aldığı için dolaylı tümleç görevinde kullanılmış. İnsanların yalnız yüzlerine değil içlerine de bakın. Bakın yüklem arkadaşlar. Burada neye bakın? İçlerine sözcüğü dolaylı tümleçtir. D bağlacını gördüğünüz zaman ama, fakat, lakin, çünkü gibi bağlaçlarımız var ya. Bağlaçlarla ilgili şunu söylemiştik. Bağlaçlar, ünlemler, ara sözler bunlar öge dışı unsurlardır. Etkisiz elemandır. Bunları görmezden gelin. Cümlenin ögelerini bu şekilde ayıracaksınız. Diğer bir sorumuz aşağıdaki soru cümlelerinde hangisinde nesneyi buldurmaya yöneliktir? Sorularla ilgili şunu söylemiştik. Mi soru edatımız var ya, mi soru edatı hangi ögeden sonra kullanılmışsa o ögeyi bize buldururdu. Göz altında bir sevda bizimkisi arkadaşlar. Bir sevdadır bizimkisi. Burada sevda sözcüğü yüklem, mi yüklemden sonra kullanıldığı için soru yüklemi buldurmuş. Işıldayan o dünya ne oldu? Ne sorusu burada özneyi buldurmuş. Beni sonsuza kadar sevecek misin? Mi yüklemden sonra kullanıldığı için yüklemi buldurmuş. İnsana hüzün veren gece midir? Gece sözcüğü yüklem olduğu için yüklemi buldurmuş. Beni mi arıyordun karanlık koğuşlarda? Burada arkadaşlar mi'yi atın, cümleyi ögelerine ayırın. Arıyordun yüklem, kimi, beni, nesne. Mi sorusu nesneden sonra kullanıldığı için soru nesneyi buldurmaya yöneliktir deriz. Peki diğer bir sorumuz. Kendi kendime yasakladım gözlerimin bir başka yerde boğulmasını. Bu cümlenin ögelerini sormuş arkadaşlar. Devrik bir cümle, devrik bir cümleyi ögelerini ayırırken neye dikkat etmemiz gerekiyordu arkadaşlar? O cümleyi kurallı bir cümleye çevirecektik önce. Gözlerimin bir başka yerde boğulmasını kendi kendime yasakladım. Yasakladım yüklem. Yasaklayan kim? Ben, gizli özne. Neyi yasakladım? Gözlerimin bir başka yerde boğulmasını, belirtili nesne. Nasıl yasakladım? Kendi kendime, zarf tümleci. O zaman nasıl ayırırız hocam? Zarf tümleci, yüklem ve belirtili nesne sorumuzun cevabı olur.
Evet. Sevgili öğrencilerim, diğer bir sorumuza geldik. Vurgulanan öge sorusu. Vurgulanan öge ile ilgili yine tekrar söylüyorum. Yüklemden hemen önce kullanılan ögeyi bulacağız. Bu dosyayı hemen ona göstereceksin. Kime? Ona. Dolaylı tümleç. Bu soruyu özellikle size soruyorum. Kime? Size. Dolaylı tümleç. Büyük bir ihtimalle oraya gelemeyeceğim arkadaşlar. Nereye? Oraya. Dolaylı tümleç. Film seyrederken bir masal ülkesine giderim. Nereye? Bir masal ülkesine. Farkında mısınız? Hepsi adım durum eklerinden, E, D, D eklerinden birini almış. Peki hastaneye onun durumunu öğrenmeye gittim demiş arkadaşlar. Peki gittim yüklem arkadaşlar. Nereye? Hastaneye, yani onun durumunu öğrenmeye. Burada da dolaylı tümleç olmuş arkadaşlar. Peki. Diğer bir soru. Hangisinde nesne yoktur diyor. Nesne neyi ya da kimi sorularından birine cevap verir. Belirtisiz nesne ise arkadaşlar ne sorusuna cevap verir. Burada aslında şöyle pratik bir yol da benimseyebilirsiniz. Çünkü geçişsiz çatılı eylemler arkadaşlar nesne almaz. İsim cümlelerinde nesne olmaz. Annesi eve gelir gelmez Ayşe ders çalışmaya başlardı. Onu başlardı diyebilir miyiz? Olmaz. Pardon. Onu başlardı diyebilir miyiz? Olmaz. Peki onu söyledi olur mu? Olur. Onu okumuş, onu beklettim, onu harcadı. Yani cümlenin ögelerini ayırmadan sadece geçişli veya geçişsiz olduğuna bakıp bir cümlenin nesne alıp almadığını da öğrenebilirsiniz. Peki geçişli olan her eylemde hocam nesne var mıdır? Hayır. İkinci aşama olarak ona bakacağız. Nesne alıp almadığını, ama bu cümlede çok bariz. A şıkkı zaten geçişsiz olduğuna göre bu cümlede nesne yoktur diyeceğiz. Peki aşağıdakilerin hangisinde cevap ifadesi ötekilerden farklı bir ögedir demiş arkadaşlar. Ne var o çantada? Kitap var. Kitap sözcüğü burada özne görevinde. Hangisi bu dosyayı istedi? Karşıdaki istedi. Yine burada da özne görevinde. Seni davet eden kim? Hani biraz önce bir soru yazmıştım ya, bu işi kim çözer? Bu işi çözen kim? Kim burada cümlenin yüklemi olduğuna göre öge de yüklemi buldurmaya yöneliktir. Seni davet eden kim? Arkadaşımdır. Burada diğerlerinden farklı olarak arkadaşlar bize yüklemi buldurmuş. İnşaat için neresi daha uygun? Şurası uygundur. Şurası sözcüğü yine özne. Kaçı bu yarışmaya katıldı? Üçü katıldı sözcüğünde arkadaşlar. Üçü sözcüğü de yine özne görevinde kullanılmıştır diyeceğiz.
Peki diğer bir sorumuz, aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi yapısına göre farklıdır demiş arkadaşlar. Yüklemin yapısını sorduğu zaman neye bakacaktık? Fiillerle ilgili kısmı anlatırken basit fiillerimiz vardı, türemiş fiillerimiz vardı, bir de birleşik fiillerimiz vardı. Basit fiillerin özelliği arkadaşlar çekim eki alabilir ama anlamını veya türünü değiştiren yapım eklerinden birini almayacaktı. Türemiş olabilmesi için anlamını veya türünü değiştiren en az bir yapım eki alacaktı. Birleşik sözcük olabilmesi için de en az iki kelimeden oluşacaktı. Peki bu soruyu çözerken neye dikkat edeceğiz? Önce cümlemizin yüklemini bulacağız arkadaşlar. Ardından yüklemin yapısına bakacağız. Peki onu tanıyamamak sinsi bir korku gibi yüreğini kapladı. Burada yüreğini kaplamak bir deyim. Deyim olduğu için birlikte alacağız. Burası birleşik olur. Sadık Yağsız Uçanlar edebiyata kırk yıla yakın emek vermiştir. Emek vermek arkadaşlar birleşik bir sözcüğümüz. Kötü günümde yanımda olmadığın zaman vazgeçtim. Vazgeçmek anlamca kaynaşmış birleşik fiil. Dolayısıyla bu cümlenin yüklemi de birleşiktir. O yükseklerde fırtına, kar tipi hüküm sürmekteydi. Hüküm sürmekte de birleşik bir fiildir. Dolayısıyla sorumuzun cevabı vize işlemlerini bitirdikten sonra sınırı aştık. Burada aştık sözcüğünü tek başına yüklem olarak alacağız. Neyi aştık? Sınırı sözcüğü nesne görevinde kullanılmış. Arkadaşlar şimdi ögelerle ilgili birkaç tane önemli soru çözdük sizlerle. Ama sizden ricam ögelerle ilgili bol bol soru çözmeyi sürdürün sevgili arkadaşlar. Şimdi Türkçemizde bazı konular var ki çok önemli. Mesela nedir bu konularımız? Ses bilgisi, yazım kuralları, noktalama işaretleri, sözcükte yapı, cümlenin ögeleri ve cümle türleri. Bu konular niye bu kadar önemli? Çünkü T Y T'de arkadaşlar bu konularla ilgili mutlaka soru çıkacak. Özellikle sizler de biliyorsunuz son iki yıldır özellikle iki bin on yediden sonra iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz T Y T sorularına baktığınız zaman Türkçe'de dil bilgisi soru sayısı arttı. Eskiden yedi sekiz arası değişen soru sayısı şimdi on iki tane. Bu on iki tane soru içerisinde iki tane yazım kuralları, iki tane noktalama işaretleri, bir tane ses bilgisi, ögelerle ilgili bir veya iki soru, sözcük türleriyle ilgili en az üç tane soru çıkacak. Bol bol soru çözmenizi sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir de bu dönemde evde kaldığınız süre içerisinde iki günde bir veya üç günde bir mutlaka T Y T Türkçe denemesi çözün. Yalnız deneme çözerken de arkadaşlar şuna dikkat etmenizi özenle istirham ediyorum. Deneme saatinde başlayın. Yani saat onda masaya oturduğunuz zaman arkadaşlar Türkçe kırk soru, kırk soruyu çözmeden masadan kalkmayın. Yani on soruyu çözeyim, on soruyu da işte bir kahvaltıdan sonra çözerim, yirmi soru akşama kalsın şeklinde çözerseniz bu deneme arkadaşlar Anlamsız olur. Normal bir soru bankasında çözdüğünüz sorular gibi olur. Çünkü evde bu şekilde soru çözen birçok arkadaşımızla konuştuğumda bir e, kurumda, okulda denemeye girdiği zaman arkadaşlar otuzuncu veya otuz beşinci sorudan sonra çocuk şunu söylüyor. Diyor ki hocam artık o son beş altı soruyu nasıl çözdüm, ne yaptım hatırlamıyorum diyor. Çünkü özellikle son yirmi soru paragraf ağırlıklı olduğu için arkadaşlar yoğun paragraf sorularıyla karşılaşacağınız için bu yoğunluğa alışmanın yolu evde soru çözerken kırk soru çözmeden masadan kalkmamak. Yani on soru çözeyim, on soruyu sonra çözeyim şeklindeki bir uygulama sizi arzu ettiğiniz, hedeflediğiniz netlere ulaştırmaz. Peki, beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu dersimizde cümlenin ögeleri konusunu tamamlamış olduk. Önümüzdeki derslerde sizlerle yine buluşmak ümidiyle evde kalın, sağlıcakla kalın, kendinize çok iyi bakın.